Bu kadar adamın evine, barkına, çoluğuna, çocuğuna götürecek olan rızkını durup dururken biz sizi sendika faaliyetlerden dolayı çıkartıyoruz diyemiyor da duruyor, sizi hırsız neticesinde çıkartıyoruz.
Benim iki tane çocuğum var dedim. Ne olacağım dedim. Benim bir sosyal çevrem var dedim. Herhangi bir işe gidemeyecek miyim dedim ki imza atmazsan nereye uğraşacaksın ve çekeceksin bu işi diye. Yani resmen tehdit. Gerekçenin karşısında tehditlerle mecbur kaldık imza atmaya. Niye? Benim bir sosyal çevrem var ve haliyle benim iki tane çocuğum var. Ben bunları geçindirmek zorundayım. Benim burada totalde 20 yıllık bir emeğim var. O gün bana bu iş çıkışı tebliğ edilirken bile müdürlerime sordum dedim. Hangi sıkıntı dedim ya. Bunu açık bir şekilde dedim, yürekle söyleyebiliyor musunuz dedim. 20 yıldan bugüne kadar yaşadığım bütün serüvenleri anlattığımda müdürlerin dahi söyleyecek bir cümleyi bulamadıklarını, size karşı mahcup olduklarını söylüyor. Mahcubiyet böyle değil şimdi. Benim ekmeğimle oynayıp bana karşı mahcubiyet narası atıp benimle hoş geçinmenin de bir anlamı yok şimdi. Ne oldu? Bir 20 yıllık emeğimizi bir kalemde hiçe ettiler.
Biz bize verilen bütün işlere sahip çıktık. İşlerimizin başındaydık. Sadece bir hak mücadelesi veriyoruz. Ekmek mücadelesi veriyoruz. 22 bin lira gibi dayatma bir ücreti kabul etmediğimiz için bugün biz iş akdimiz feshedildi.
Benim iki tane çocuğum var. Eşim de çalışmıyor. Sadece ben çalışıyordum. 12 yıl hizmet vermiş olduğum kurumu yani kalifiye elemanları çıkartıp yerine işte 3 günlük 5 günlük elemanları alıp bu kadar arızalara nasıl bir müdahale edebileceklerini düşünemiyorum.
İmza üzerinden baskı yapılıyor. Siz buraya eğer imza atmazsanız hayatı boyunuza bu leke sizin alnınızda kalacak. Eğer atarsanız her şey düzelecek. Evet, düğün arifesinde çıkarıldım. Hatta kına günü çıkarıldım.